Bolu'da 3. sınıf öğrencileri hayat bilgisi dersinde yer alan yerel yönetimler konusunu Bolu Belediyesi'nde işledi. Bolu Belediye Başkanı Tanjuözcan meclis salonunda miniklerden gelen soruları yanıtladı. Ortaya renkli görüntüler çıktı.
Burası belediye başkanlığının odası. Evet çocuklar, burası Türkiye'nin en eskiden kurulmuş belediyelerinden bir tanesi. Yani 145 yıl önce kurulmuş. Ben de bu belediyenin 20. seçilmiş belediye başkanıyım.
Bana göre çok zor gözüküyor. Sizin nasıl becerebildiğinizi çok merak ediyorum.
Gerçekten dünyanın en zor işi belediye başkanlığı. Çünkü 24 saat hem çalışıyorsunuz, uyurken bile, rüyanızda bile siz değişik rüyalar görüyorsunuzdur ama ben hep belediye ile ilgili rüyalar görüyorum. Ben de size alkışlıyorum böyle.